Herkese tekrardan selamun aleyküm. Ee, bugün Dominar'la son videomu çekmek istedim. Aslında çok bir videom yok ama e, neden çekmek istedim? Dominar'la bir takas etme niyetine gidiyorum. O sebeple ben bu motorda canımı sıkacak derecede bir iki şey oldu. Onları özellikle ve de özellikle alacak arkadaşlarım için paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten artık iğrendiriyor bazı şeyler. Ee, öncelikle teknik bilgisini kısacık söyleyecek olursak Dominar dört yüz U G üç yüz doksan üç C C kırk beygir otuz beş Newton metre torka sahip tek silindirli ee, bir motorsiklet. Kendi net ağırlığı yüz doksan iki kilogramdır. Kendinden hariç kaldırabileceği ağırlık ise üç yüz kilogramdır sürücüyle beraber. Ee, peki nedir? Ben bu, e, beni bu motordan soğutan problem, daha doğrusu Bajaj markasından soğutan şeyler. Onlara kısacık değinip videoyu kapatmak istiyorum. E şöyle, bu önceki videoda ben, e, Dominar dört yüzdeki bu stop etme sorunundan dolayı yakındığımdan bahsetmiştim. O soru, hani servise hatta randevu aldım demiştim. O, o problemim çözüme kavuştu mu kavuşmadı mı ondan da bahsetmek istiyorum. Mesela ben randevu aldığım gün servise gittim. E, şöyle dediler, ustamız yok bakamayız. Bu bahsettiğim şehir Adana bu arada. Ustamız yok bakamayız dedi. E ne olacak abi dedim. Ya başka servislere bakabilirsin dedi. Eyvallah abi dedim, çıktım. Sonra başka bir servise gittim. Bir tur attı geldi şöyle, motor canavar dedi. E abi dedim servis ama stop ediyor. E canavar dedi. Ha stop etme de bu arada her gün veya her hafta olmuyor. Her bindiğimde olmuyor. Bazen haftada bir, bazen ayda bir, bazen iki ayda bir oluyor. Bunu da bilmenizde yarar var. Ama yirmi üç model garantili bir motosikletin bu sorunları çıkartması çok can sıkıyor. Ee, en son videosunu çektim götürdüm. Servis yine buna çözüm bulamadı. Çünkü görmem lazım diyor. Velhasıl kelam tamam. Ee, de-, devam ettik yolumuza. Bir gün sabah kalktım, işim vardı, motoru çalıştırdım. Hoba, motorun sesinde bir değişiklik var. üç yüz dört yüz metre kullandım. Motorun sesi bir anda traktöre döndü. Bildiğiniz bu sulama makineleri var ya tarlada. Aynı o. O kadar öyle bir ses geliyor. Hemen direkt bastım servise, yallah. Servise geldim, hemen e, sesi bir çalıştır dedi, çalıştırdım, egzantrik gitmiş dedi. E tamam abi ne olacak? E, ama dedi şu an dedi kazalı motorlarım var, cart curt alamam dedi. Tamam, ne zaman alırsın abi? Vallahi dedi şöyle böyle uzun sürer şudur. Sen dedi şu bir servis, şu A servisine git dedi işte. E, e, o yardımcı olur dedi, gittim. Adam konuşmasını bile bilmiyor. Gittiğim servis var ya, böyle adamla muhatap olmaya çalışsanız böyle insanı kanser edecek, edebilecek bir e, üslubu var adamın ya böyle. Bu dediğim de Adana Çukurova'da bulunan bir servise, artık e, isim vermeyeceğim. Anlarsınız, araştırırsanız ya da denk gelirsiniz diye düşünüyorum. Adana'dan bahsediyoruz. Ee, orada bana işte garantinin olmadığını söyledi. Garantiden daha doğrusu çıktığını söyledi. Niye dediğimde e, bazı şeyler dedi. Ya baştan salmak için her şeyi yaptı tabiri caizse. Sonra neyse tekrar gittim. Motoru eve bıraktım. O beni buraya gönderen servise gittim. Dedim böyle böyle dedim. Ben dedim ben burada yaptırmak istiyorum. on bin bakımı da orada yaptırmıştım zaten. Tamam dedi, sen dedi beni üç hafta sonra dört hafta sonra ara dedi. Tamam abim dedim. Motor da yatıyor. Eve başka yere bıraktım abim güle. Motor yatıyor. üç hafta sonra gittim, e, aradım. Ben dedi alamam dedi. Motor, randevum yok dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. E nasıl olacak abi? E, şöyle böyle falan filan çözüm yok. Neyse e, gittim o servise. E, aa dedi işte, ha bu arada öncesinde sordum abi dedim, bu dedim kesin sıkıntı egzantrik mi dedim. Evet dedi kardeşim, kesin egzantrik dedi. Dominarlarda bu kronikmiş zaten. E, e ne olacak abi, nasıl yapacağız? Aa derken sonra dedi ki aa dedi işte bu motor dedi garantiden çıkmış dedi. Niye abi dedim. Dedi ki altı aydır dedi, hani altı ay kanunen motorların garanti kapsamında kalması için altı ayda bir bakıma girmesi gerekiyor ya. Benimki altı ayı geçmiş. E abi dedim motor bozuktu yatıyordu, ben sana haber verdim de. E dedi e, geldi hani altı ayı geçtikten sonra sen gelmiştin zaten. Ben her ne kadar okeylemesem de kendi kendime mecbur okey dedim. Peki abi dedim e, ben dedim bunu burada yaptırsam ne kadar? Kardeşim dedi şöyle dedi böyle dedi, ya otuz beş kırk olur dedi. Abi dedim reflekte mi edeceğiz motoru? Neyse hemen çıktım, benim motorun e, N K iki yüz elli vardı bende bir ara. Onu servisine götürdüm. Sağ olsun oradaki abiler de iyidir. Abi dinlettim. Abi dedim servis böyle diyor dedim. Ne olur dedim eğer sıkıntı gerçekten egzantrikse. Bana dedi egzantrikse on on bir tutar. İndirmesi bir şey falan on bir dedi. on on bir dedi. Eyvallah. E, ha dedi motoru da getir dedi. Sıkıntı yok. Eğer yağ varsa içinde dedi dört bin devre geçmeden e, getirebilirsin dedi. Hani sıkıntı olmaz dedi. Eyvallah. E, ama tedbir olsun diye Adana'da bilinen çok iyi bir usta var, İdris Usta. Ben oraya götürdüm. Adana'da bilinen iyi bir usta var. Ben oraya götürdüm. Ee, sen dedi dört bin devre geçmeden yağı varsa içerisinde sür getir, bir şey olmaz hallederiz dedi. Bakarız dedi. Götürdüm mesela motoru. Bir beş saat geçti. beş saatten sonra aradı. Kardeşim dedi senin dedi motorunun bir şeyi yok dedi. Sadece dedi hani egzantrik gitmiş dedi ama canını sıkma dedi. Biz hallederiz dedi. İşçilikle beraber maliyettir şudur budur el emeği falan toplam yedi bin beş yüz sekiz bin arası hallederim ben bunu dedi. İyi abi dedim, Allah razı olsun. Sen e, ne zaman çıkar abi dedim. Dedi ki yarın öğleye çıkar dedi, problem yok. E Allah razı olsun abi dedim. E, bir sonraki gün gittim, motoru aldım, Allah razı olsun yine diyorum. Çünkü bütün bakımlarını, zincir yağı, zincir gerdirmesine kadar her şeyini yapmış. E, o şekilde bana teslim etti. Böyle yalap şaptan değil yani. Çünkü ben bu motorun on bin bakımını yaptırdığımda Bajaj servisi her yerine yağ bulaştırmıştı. Ona ya memnun değildim. Onu belirteyim ben size bakın.
Ee, sıkıntım bu. iki bin yirmi üç model bir motosikletin, e, egzantriğinin problem vermesi, garantiden bu şekilde absürt bir şekilde çıkarılması, servislerin iletişim, e, de yetersiz olması benim iyice canımı sıktı açıkçası. Ha bu motor, bu ş-, mesela bu kroniklere rağmen stop etme sorunu, sorunu, ha bu arada bu sorun olduktan sonra egzantrik ben motoru çok araştırdım. Bu sorun ne olabilir diye. Hep, e, Türk kanallarında bu sorun yok. Ben bunu o, e, videonun mesela, e, sorunun o sesin olduğu kısmı da videoya almıştım farklı zamanlarda. Onları da videoya ekleyeceğim. İyice dinlersiniz. İyice dinlersiniz. Bu sorunun videosu Türk kanallarında çok yok. Ben de direkt gittim. E, YouTube'dan Hint kanallarından baktım. Zaten YouTube'a timing chain yani timing C H I N yazarsanız eğer, e, timing chain noise yazarsanız eğer, e, bu sorunu göreceksiniz. Orada tamam dedim. Orada geri, e, bu yorumlar, videolar derken tamam dedim. Bu sorun gerçekten yüzde doksan egzantrik. E, ben bu sebeple, e, biraz da emin olduğum soruna. E, bu şekilde de YouTube'dan dediğim gibi araştırdım, buldum. E, iyice şey yaptım, e, değiştim. E, ne oldu? Motorum bir ay boyunca hani boşu boşuna evde yattı, zinciri paslandı. Servisler bir ay sonra gitmeme rağmen yine umursamadı. Üstüne garantimi mahvettiler. Eğer diyorsanız ki ya kardeşim ben alırım bu motoru, e, servisi umursama, ben bunu bir şey olursa böyle uf-, e, cebimden de yaptırırım diyorsanız motor yine alınır. Çünkü torklu, güçlü bir motor. O sebeple alınır. Zaten sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi beş itibariyle şu anki güncel piyasası, şey fiyatı, sıfır fiyatı iki yüz elli beş civarı. İkinci el piyasası da çok kötü maalesef. Çünkü gereğinden fazla, çünkü Dominar şu an satışta gay-, yanlış hatırlamıyorsam dünyada üçüncü sıraya girdi. Çok fazla var. Artı, e, insanlarda ön yargılar da var ki haklılar da biraz da. Çünkü egzantrik bu yaşta bir motor için niye dersin? Bu blok niye böyle yapıyor dersiniz. Stop etme sorunu niye dersiniz? E bunlar can sıkıyor. Onun dışında, e, ben motorla ilgili eklemek istediğim bir şey yok. Sadece tekrardan şöyle bir çalıştırmak istiyorum.
Dominar dört yüz U G iki bin yirmi üç model. Artık alınır alınmaz bütün yorumları ben size bırakıyorum. Muhtemelen bu motorla son videom olacak gibi. Ama neler olacağını da bilemeyiz. Kendinize çok iyi bakın. YouTube'dan da benim iki kanalım iki türlü, iki kategoride hizmet veriyor. Bunlardan bir tanesi serpme videoları, bir tanesi de motovlog olarak. İkisi, e, farklı izlenmeli, is-, e, izleme listeleri olarak ayrılmış durumda. İzlerseniz, destek verirseniz, yorum yaparsanız, eklemek istediğiniz şeyler varsa bana da bildirirseniz, e, sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.